İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü girişinde trafik denetimine takılan sürücü kendisini görüntüleyen gazetecilere kızdı. Aracını onların üzerine sürdü. Neyse ki bir kaza olmadı, kimse yaralanmadı ama sürücünün yaptığı da yanına kar kalmadı. Trafik polisleri öfkeli sürücüyü bir kez daha durdurup ikinci cezayı da trafik magandalığına yazdı.
Ne çekiyorsun birader? Abi çek. Adama bak ya. Çekmesene.
İşimi yapıyorum.
Tamam, beni niye çekiyorsun?
Hem kuralları hiçe saydı hem de görüntüleniyor diye aracını muhabirin üzerine sürdü.
Ne yaptığını bilmiyor muyuz senin ya?
Abicim
Tam ehliyetini ver bana tekrar.
İstanbul Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri Fatih Sultan Mehmet Köprüsü girişinde denetim yapıyordu. Emniyet şeridini ihlal eden, kuralları çiğneyenler bir bir yakalandı.
Efendim, neden ceza yediniz?
Emniyet şeridini ihlal etti.
Ee, ne kadar ceza?
bin sekiz yüz.
Emniyet kemeri takmayan bir sürücü ise kamerayı görünce tepki gösterdi. Ceza işlem yapıldıktan sonra işini yapan muhabire tehditler savurdu.
Sen hangi şeydeydin? Ajanstan?
İhlas Haber Ajansı.
Tamam. Senin fotoğrafını çektim, görüşeceğiz.
Ama buna rağmen öfkesi dinmedi. Polislerin gözü önünde direksiyonu muhabirin üzerine kırdı. O anı gören trafik ekipleri hemen müdahale etti.
Ne yaptığını bilmiyor muyuz senin ya?
Abicim
Tam ehliyetini ver bana tekrar.
İkinci kez aracından indirilen sürücüye emniyet kemeri takmamak ve belge eksikliğinden toplam bin dört yüz lira ceza kesildi.
Adama bak ya. Çekmesene.